Bakayım ne çıkmış. Altıda toka var.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Götüne sok. Piç.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Adamı mı parçalayacaksın sen?
Ama hocam M C.
Büyük Ya siktir git lan şu okuldan gerizekalı.
Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Şey yapmıyorum hocam. Ağlama be! Çaldıran savaşı. Yeter ya! Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl. Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Zaten hiperaktif o, hiperaktif. Falan da hiperaktif. Bunu işte zaten amına koyarım.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Kaç kişiyle öpüştün?
Beş.
Evet tamam. Şirin baba eşek. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın. Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Analar ağlıyor. Bir ben bilirim. Gözleri yaşlı. Bir ben bilirim.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Sigara. Hocam hocam.
Düşeş lan artık yani lan. Düşeş. Hile var. Düşeş. Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin ama.
Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Yeni araban garajda. Al bakalım, bunu hak ettin. Allah senin belanı vermesin. Siktir git şerefsizin oğlu.
Tamam baba, kapattım. Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıktın?
Hanım hadi bir meyve yiyelim ya.
Baba arabanın anahtarını versene.
Benden sevgi değil canım istesen.
Sigara içmeyin içinde.
Tamam, saat sekizde Nuraylar'da görüşürüz.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları.
Aykut kalk hadi kalk.
Ne oluyor anne ya?
Günüm var benim bugün, misafirler gelecek hadi.
Üstümü bari giysin.
Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi, beni bugünümden dünden.
Bayram ziyaretimizin hal hatır sorma faslı geçtiğine göre can sıkıcı sorulara gelebiliriz.
Evet Halil, okul nasıl gidiyor bakalım?
Bitti dayı.
Hmm, hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı?
Geçen sene evlendim ya dayı, bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. on bin lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçıramayacaksın dayı. <laughs>
Henüz son kozumu oynamadım ama. Oğlum! Kevser nineyi getir.
Ne? Kevser nine mi? O ölmedi mi? Mezardan çıkardım baba. Yapış.
Kevser nine! Şununla ilgili utandıracak bir şeyler anlat ha!
Küçükken bizim inşaata sıçardı bu.
Hayır sıçmadım.
Götünü de kiremite silerdi.
Halil abi. Bilmedim.